T V Net'in canlı yayınına katılan doçent doktor Oytun Erbaş kendisinin bir pazarcının oğlu olduğunu söyledi. Erbaş, eğer bu hükümet olmasaydı bizim öğretim üyesi olma şansımız yoktu, dedi.
Mesela bana sorulmuşlardı. Sen ne işe baban? Ben pazarcı demiştim. Ya pazarcıdan bilim adamı olur dedi bana birisi. Git sen doktorluk yap dedi bana. İşte ailesi varlıklı, iyi okullarda okumuş, iyi dil bilen, hep böyle bir marketing olan, üstü çok iyi, giyimi, kuşamı, hani hep böyle şeydi onlar. Eğer, bak şunu da sana söyleyeyim, e, bu hükümet olmasaydı bizim öğretim üyesi olma şansımız yoktu.
Erbaş babasının pazarcı olduğunu söyledi ancak gerçek böyle miydi? Baba Bülent Erbaş'ın pazarcı değil, Pamukbank'tan müdürlük görevinden emekli olduğu öğrenildi. Oytun Erbaş bir gün sonra yayınladığı videosunda kendisini yalanladı, babasının değil, dedesinin pazarcı olduğunu ifade etti.
Dedem esnaftır benim, pazarcıdır. Dedemizin yanında büyüdük. Babam doğrudur, bankacıdır. Ee, ama tayinler olduğu için banka memurluğu yaptı, banka müdürlüğü yaptı ama oradan buradan tayinler oldu.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Ukrayna ziyareti öncesi Esenboğa Havalimanı'nda basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Avrupa Konseyi'nin Osman Kavala kararına ilişkin soruya ise şu anda bizim mahkemelerimizin vermiş olduğu bir karar var. Bu konuda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ne demiş, Avrupa Konseyi ne demiş, bu da bizi çok ilgilendirmiyor ifadesini kullandı.
Özellikle Türkiye'nin başta ilk derece mahkemeleri olmak üzere, açık ve net söylüyorum, bizim mahkemelerimizi tanımayanları biz tanımayız. Bunu çok net söylüyorum. Ve şu anda bizim mahkemelerimizin de bu konuda vermiş olduğu bir karar var. Ha, bu konuda A İ M ne demiş? Avrupa Konseyi bu konuda ne demiş? Bu da bizi çok ilgilendirmiyor. Çünkü biz kendi mahkemelerimize saygı duyulmasını bir defa bekliyoruz. Bu saygıyı duymayanlara da kusura bakmasınlar, bizim saygımız olmayacaktır.
Erdoğan, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını tanımayacaklarını ifade etti. Ancak kendisinin Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne üç defa başvuruda bulunduğu ortaya çıktı. Tayyip Erdoğan, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne ilk başvurusunu kendisine verilen on aylık hapis cezası için yaptı. Erdoğan, Diyarbakır Devlet Güvenlik Mahkemesi kararına temyiz başvurusu yaptı. Ancak Yargıtay sekizinci Ceza Dairesi yirmi dört Eylül bin dokuz yüz doksan sekiz günü Erdoğan'ın cezasını onadı. Erdoğan bunun üzerine bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurarak adil yargılama talep etti. iki bin iki yılında Erdoğan, sabıka kaydının silinmesini kabul etmeyen Yargıtay kararı aleyhinde ikinci kez Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurdu. Erdoğan, Yüksek Seçim Kurulu'nun milletvekili olamayacağı yönündeki kararını da Eylül iki bin ikide Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne götürmüştü. Tarihçi yazar Necip Hablemitoğlu on sekiz Aralık iki bin iki tarihinde evinin önünde uğradığı silahlı saldırı sonucu hayatını kaybetti. Soruşturma dosyası karartıldı, katil zanlılarına bugüne kadar bir türlü ulaşılamadı. on beş Temmuz'un ardından hükümete yakın kaynaklar olayı Gülen cemaatine bağlamaya çalıştı. Ancak Hablemitoğlu'nun ailesinin avukatı Ersan Barkın katıldığı televizyon programında cinayeti kimin işlediği bilinmiyor dedi. MİT'in Hablemitoğlu cinayetinin katil zanlıları arasında olduğu iddia edilen eski yüzbaşı Nuri Gökhan Bozkır'ı Ukrayna'dan getirmesiyle Necip Hablemitoğlu cinayeti tekrar gündeme geldi. Ve olayın üstünden yirmi yıl geçmesine rağmen aydınlatılamaması bir kere daha medyada tartışma konusu oldu. Ankara Eski Cumhuriyet Başsavcısı Yüksel Kocaman, on beş Temmuz darbe girişiminin ardından dosyada yeterli delil, ifade ve H T S kayıtları olduğunu belirterek bu cinayet FETÖ tarafından işlenmiştir dedi. Peki suikast gerçekten de cemaat tarafından mı işlendi? Deliller kimi işaret ediyordu? iki bin iki yılında öldürülen Necip Hablemitoğlu'nun yıllardır karanlıkta kalan dosyası yeniden açıldı. Katil zanlılarının peşine düşüldü. H T S kayıtları incelendi. Adı başta Suriye olmak üzere birçok ülkede yasa dışı silah ticaretine de karışan Nuri Gökhan Bozkır, MİT tarafından Ukrayna'da IŞİD'e patlayıcı taşıyan soğan yüklü bir tırda yakalanarak Türkiye'ye getirildi. Hablemitoğlu ailesinin avukatı Ersan Barkın, Bozkır'ın yakalanması üzerine Tele bir televizyonunda açıklamalarda bulundu.
Kimseye ama bakın ben hukukçuyum. Ben bunun FETÖ tarafından işlenmişse eğer bunu en ciddiyetle, en cesaretle anlatacaklardan biriyim. Ama bakın bu kişinin adı e, FETÖ çatı iddianamesinin eklerinde, yani hukuki tabirle ifade edeyim, iddianameye e, koyma değeri görülmemiş, verilmemiş eklerde e, bir gazetecinin ifadelerinde çıktı. Ve bu ifadeleri biz bulduk. Ve dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nden ve orada adı geçen gazetecinin beyanlarında katil olarak ifade edilen kişi Nuri Gökhan Bozkır değil, başka bir kişi. Ve o kişinin ifadesinin alınmasını talep ettiğimizde o kişinin olay tarihinde MİT görevlisi olarak yurt dışında olduğuna dair bir rapor sundular dosyaya.
Barkın, katilin Bozkır olmadığı ve cinayetin kimin tarafından işlendiğinin bilinmediğinin altını çizdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Genç İş Adamları Konfederasyonu Genel Kurulu'nda konuştu. Ana muhalefet partisine hedef alan Erdoğan, sizin döneminizde mum vardı, gaz lambası vardı, biz bunu bu hale getirdik, dedi.
İşte yüz bin megawata Türkiye'nin enerjisini çıkaran iktidar biziz. Sizin hayatınızda sadece mum vardı, mum. Gaz lambası vardı, gaz lambası. Biz ise bunu işte bu hale getirdik.
Erdoğan, Türkiye'nin mum ve gaz lambasından kendi iktidarları döneminde kurtulup elektriğe geçtiklerini iddia etti. Peki bu ne kadar doğru? Türkiye elektrikle ne zaman tanıştı? Türkiye'de elektrik enerjisi ikinci. Abdülhamit döneminde ilk kez bin sekiz yüz seksen sekiz yılında İstanbul'da Haliç Tersanesi'nde üretilmeye başlandı. bin dokuz yüz seksen iki yılında elektrikle tanışan köy oranı yüzde altmış bire ulaşmıştı. bin dokuz yüz seksen dört iki bin iki yılları arasındaki on sekiz yıllık koalisyonlar döneminde elektrik kurulu gücü dört katından fazla arttırıldı. Ancak iki bin iki iki bin yirmi iki yılları arasındaki yirmi yıldır tek başına iktidar olan AK Parti döneminde ise yaklaşık üç katına çıkarıldı. Oransal olarak değerlendirildiğinde koalisyonlar döneminde Türkiye'nin kurulu elektrik gücündeki artışın daha fazla olduğunu rakamlar ortaya koyuyor. Erdoğan daha önceki dönemlerde halkın mum ve gaz lambasıyla aydınlandığını ifade etti. Ancak Isparta'da iki bin yirmi iki yılının Şubat ayında günlerce uzun süren elektrik kesintileri vatandaşları aydınlanma ve ısınma için eski yöntemlere götürdü. Evinde elektrik olmayan ve iki buçuk yaşındaki çocuğunu ocakta kaynattığı suyun buharıyla ısıtmaya çalışan bir annenin görüntüsü de medyada paylaşıldı.
Bir çocuğum var ve e, yoğun kar yağışı nedeniyle sabahtan bu yana elektrikler yok. Dolayısıyla kombiler çalışmıyor ve dört Ocak'ta da su kaynıyor. Yani özelleştirdiğiniz her kurum Hepimizi öptü. Yazıklar olsun. Yani iki bin yirmi iki yılında şu şekilde ısınmaya çalışıyoruz. Yazıklar olsun.
Cumhurbaşkanlığı Finans Ofisi Başkanı Profesör Doktor Göksel Aşan, otuz Aralık iki bin yirmi bir tarihinde Bloomberg H T yayınında enflasyon beklentilerini açıkladı. Aşan, Ocak ayında negatif enflasyon beklediğini ifade etti.
Kurun bu seviyelerinde devam ettiği bir ortamı düşünün Ocak ayı içerisinde e, ve bu fiyat düzeltmelerin hepsinin Ocak ayı içerisinde yapıldığını düşünün. Mesela ne olur enflasyon beklentiniz Ocak ayı için?
İşte onun için şu an daha biz net bir şey yapamıyoruz, çalışma yapamıyoruz ama bu arada yani eksi mi beklersiniz mesela enflasyonu?
Yapamıyoruz. Şimdi ben eksi beklerim.
Aşan, eksi enflasyon bekliyorum dedi ancak rakamlar dediği gibi çıktı mı? Cumhurbaşkanlığı Finans Ofisi Başkanı enflasyon tahminlerini tutturamadı. Türkiye İstatistik Kurumu Ocak ayına ilişkin enflasyon oranlarını açıkladı. TÜİK'e göre enflasyon Ocak ayında aylık bazda yüzde on bir nokta on artarken yıllık bazda kırk sekiz nokta altmış dokuza yükseldi. Enflasyon Araştırma Grubu ENAG'a göre ise Ocak ayı enflasyonu aylık bazda on beş nokta elli iki oranında artarken son on iki aylık artışsa yüzde yüz on dört nokta seksen yedi olarak gerçekleşti. Enflasyon rakamlarının son on dokuz yılın rekorunu kırmasının ardından Aşan söylem değiştirdi. dört Şubat iki bin yirmi ikide katıldığı Bloomberg H T yayınında Aşan bu rakamları beklemediğini açıkladı.
Ben kendi adıma söyleyeyim, yani e, Göksel Aşan olarak söyleyeyim. E, bu oranları bekliyor muydum? Hayır. E, fakat tabii yani şöyle bir varsayımım e, vardı. Başından beri de bunu söylüyorum. E, özellikle e, işte yıl sonundan itibaren, yani Aralık'tan itibaren ben hem e, petrol fiyatlarında hem doğalgaz fiyatlarında, yani enerji fiyatlarında öyle söyleyeyim bir geri gelişi, bir de e, bu işte bu lojistik tarafın düzelmesiyle beraber e, bizim girdilerimizi oluşturan o bu ara malları fiyatlarında da bir geri gelişi bekliyorum. E, şimdi bu gerçekleşmedi.